Ya aslında bu da birçok şeyi anlatıyor.
Herkesin birbirine ölüm sesi ne oluyor?
Yani milyon dolarlık cihazların içerisinde böyle bir video çekerek ne bileyim ben çok heyecanlandım.
All in my head, trying my best, didn't know what I wanted. Never looked up, never was enough, wishing I could be something. Thunder and rain, losing my way, only made me soar higher. Taking my shot, all that I got, setting my soul on fire.
Geliyor. Kaçın bence. <laughs> Yok bir şey ya, oyun repliği. Valorant.
Geleyim mi kaçın bence.
Geliyor, kaçın bence. Kimin repliğiydi bu ya? Ay kimindi ya? Bombacı değil. Reis'inki değildi ya.
Vallahi kafama güneş geçmiş olabilir.
Alman olanından unuttum, adını unuttum kızım. Püh. Merhaba arkadaşlar, 700 Media kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Oya, bugün sizlere ufak bir laboratuvar vlogu çekeceğim. Eğer beğenirseniz devamında gelebilir veya görmek istediğiniz herhangi bir şey olursa laboratuvarla alakalı veya sormak istediğiniz bana yorumlarda bildirirseniz sevinirim. Aynı zamanda da sizin için araştırırım. Sizlere kısaca laboratuvardan birazcık bahsedeceğim. Biz laboratuvarda neler yapıyoruzdan bahsedeceğim aslında. Öncesinde buranın bir AR-GE laboratuvarı olduğunu belirtmek istiyorum. Yani öyle klasik, normal her zaman yapılan analizler değil, bir ürün üzerine, bir ürünü geliştirmek üzerine yapılan analizler yapıyoruz burada. Tabii ki de laboratuvarda her zaman çok fazla böyle çalışıp çalışıp analizler falan yapmıyoruz. Eğlendiğimiz zamanlar da oluyor. Bunu da zaten videonun bu kısmına ekleyeceğim. Burada da zaten görebilirsiniz. Bazen kendi aramızda sıkıldığımızda böyle diğer firmalardaki arkadaşlarımızla, çünkü burası bir ortak laboratuvar, ortak laboratuvarda hepimiz birlikte bulunuyoruz. Beraber ufak tefek şeyler yapıyoruz, atışıyoruz vesaire vesaire. Bu şekilde geçiyor zaten zamanlarımız. Onun dışında burada neler yaptığımızdan birazcık bahsetmek istiyorum. Burada birazcık da çevreyi koruma amaçlı yaptığımız analizler de var. Geliştirmekte olduğumuz analizler, aynı zamanda insan sağlığını etkileyen, lezzeti, yani damak lezzetimizi daha çok yükseltebilecek ürünler de yapıyoruz. Bunun için zaten <laughs> arkadaşlarımın firmaları da var zaten. Onlar da sıkı şekilde çalışıyorlar. Hepsi tabii ki de tüketicilerimiz, yani sizler için çalışıyorlar, çalışıyoruz. Laboratuvarı birazcık gezdireceğim size.
Zaten ufak bir laboratuvar şu anda burası. Diğer laboratuvarlardan birazcık daha farklı. Bilmiyorum, belki görmüşseniz diğer laboratuvarları. Burası bir AR-GE laboratuvarı olduğundan dolayı yeni yeni deneylerle yaptığımız ürünleri burada tabii ki de test ediyoruz. Deneylerini yapıyoruz. Eğer bu deneylerde başarılı olabilirsek zaten bu piyasaya çıkıyor veya duyuluyor veya makalesi yayına çıkıyor. Yani arkadaşlar, laboratuvarın bir diğer zor kısmı da hangi analizleri nasıl yapacağınıza karar vermek. Tabii ki de bu çok zor. Ayrıca ben şu an çok mutsuzum çünkü <laughs> bu ayakkabının tekini bulamıyorum şu anda. Ama olsun falan. <laughs> Bunun adı neydi?
Polly Pockets.
Polly Pockets mı? Ve aksesuarımızın son parçası da tamamlandığına göre
Çok yakışıyor. Gerçekten. Sen sıra sende.
bende.
Aynen.
Sıra bende mi? Evet, birazcık da bakalım bakalım hangi deneyler yapılıyor. Şu anda benim yaptığım bir deney bu. Çok fazla içeriğini söyleyemiyorum maalesef. Ama tabii ki de çevre dostu bir ürün elde etme çabasındayımdır. <laughs> Burası çeker ocak. Şöyle göstereyim. Çeker ocağın kullanılmasının nedeni de şu arkadaşlar, çok fazla kimyasalla çalıştığımız için burada onun bir nevi dışarıya atılmasını sağlamak, yani bizi birazcık daha bu konuda rahatlatmak diyebilirim. Tabii ki de burada çalışırken maske, eldiven, gözlük, koruyucu bütün malzemelerinizi takmak zorundasınız. Ben şu anda video çektiğim için bu şekilde dolanıyorum. Saçını da bağlamak zorundasınız <laughs> ayrıca saçları. O yüzden sadece şu anda sizi birazcık gezdirebilmek için bu şekilde duruyorum. Onun dışında bu tarz şeylere çok dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü iş kazası gerçekten kaçınılmaz olabiliyor. Şu şekilde göstereyim ben size çeker ocağı. Şimdi zaten ses yok farkındaysanız. Duyabiliyor musunuz? Bu da zaten bütün havayı nasıl da çektiğinin kanıtı yani. Bize bu konuda gerçekten kolaylık sağlıyor. Sağ olsun çeker ocağımız. Bunlarımızı yaptığımız terazi bu da. Yanındaki de pH metremiz, yani asit bazlık seviyesini ölçen cihazımız şu. Şu an pek çalışıyor gibi değil ama olsun. Şurada bir otoklavımız var. Şurada mikrobiyal bütün ürünleri yok edebilmek için, mikroorganizmaları yok edebilmek için kullanılan bir cihaz kendisi. Burada da bir santrifüj cihazımız var. Buradaki cihazla da zaten direkt bütün sıvınızın karışmasını sağlayan bir cihaz, yani tamamen döndürme hareketiyle. Burası inkübatörümüz yine. Bu da ben. <laughs> Burası kül fırınımız. 1100 dereceye kadar çıkabiliyor. Şu an 150 derecede.
Canım Aysucuğumun etüvü. Bu da laboratuvara ait olan bir etüv. Bu da yine 150'ye kadar maksimum çıkabiliyor. Yine bir nem tayin cihazı var burada. Terazimiz var. Shaker'ımız var. Karıştırıcımız yani. Burada benim defterim ve hesap makinem var. Şöyle kapatırsam çok daha iyi olacak gibi. <laughs> Burası da ultraviyole cihazımız. Burada yine mikroskopumuz var ama henüz kullanmadım, yani hiç kullanmadım desem yeridir aslında. Bu da yine ufak santrifüj karıştırıcı yani. Bu da vakumlu etüvümüz. Gelecek olursak burada zaten kimyasalları sakladığımız bir buzdolabı var. İçini açmaya hiç gerek yok. Mikrodalgamız var bir tane. Burada da yine ürünlerle alakalı analizler yapılıyor. Burada bir blenderımız var. İki tane blenderımız var. Bir tanesi küçük, bir tanesi büyük, metal bıçaklı. Su banyomuz. Bu da saf su cihazımız ve laboratuvardaki bütün ürünler bu kadardı. Gün içerisinde yaptığımız birkaç şeyden biri de makale aramak, doküman aramak tabii ki de. Çünkü biz bir Ar-Ge laboratuvarıyız dediğim gibi. Sürekli araştırma yapmamız gerekiyor. Bu araştırmalar üzerine de sürekli ürünlerimizi geliştirmemiz gerekiyor ki yeni bir ürün ortaya çıksın. Daha kaliteli, daha dayanıklı, belki de lezzet değeri daha yüksek bir ürün ortaya çıksın. Ama ben şu anda kimya alanında çalıştığım için lezzetten çok fazla bahsetmem doğru olmaz. O Aysun'un işiydi. Umarım bir gün o da videoda olur. Gerçekten buradan ona sevgilerimi gönderiyorum. Tavuklu salatasını çok beğendim. Neyse bu kadar. <laughs> Makale ve doküman tabii ki de taramamız gerekiyor bu esnada. Onun dışında da yapacağımız ürünün reçetesine karar vermemiz gerekiyor. Yani bu ne anlama geliyor? Şu ki yapacağınız ürünü önceden neyden ne kadar koyacağınızı tabii ki de bir planlamasını yapmanız lazım. Ne kadar sıcaklıkta, ne kadar derecede ya da zaten ikisi aynı şey. Ne kadar sıcaklıkta, ne kadar sürede olduğunu bir şekilde kararlaştırmanız gerekiyor. Bunu da zaten burada bahsettiğim yayınlardan ve dokümanlardan, makalelerden faydalanarak yapıyoruz tabii ki de. Böyle kafadan ay bir de bunu şey yapayım falan değil yani. Bir şeyi baz alarak üstüne kata kata ilerliyoruz tabii ki de. Bizim ürettiğimiz ürünlerin tamamı çevresel ürünler, çevre dostu ürünler diyebilirim. Çünkü bu işin içerisinde ben de varım. Ben zaten hani herkes kendi malını över gibi bir şey oluyor ama gerçekten şu anda yaptığım işten, yaptığımız üründen çok memnunum ve umarım yakında bunu hepiniz duyabilirsiniz. Duyacaksınız gibi de görünüyor çünkü gerçekten güzel bir ürün çıkacak. Zaten çıkarsa da onunla alakalı da bir tane video çekerim.
Onu da canım hocalarımla birlikte yayınlarım. Şu an hocalarım yanımda değil. Buradan onlara da sevgilerimi gönderiyorum. Evet, video çekiyorum hocam gerçekten ama tabii ki de işimin başındayım hocam. Çünkü çalışıyorum, görüyorsunuz. <laughs> Evet Aysu, nasılsın?
İyiyim Oya. Sen nasılsın?
İyi, sağ ol, sonunda seni görebildik. Şunu da şuradan çıkayım da gözüme girmesin.
Evet, sonunda ben de evet gelebildim, katılabildim aranıza.
Gerçekten çok heyecanlıyız aramızda olduğun için.
Ölmeden geldiğim için çok mutluyum.
<laughs> Yani ben de işte Ar-Ge laboratuvarından bahsediyordum Aysu'cum. Nasıl bir yer olduğundan, neler yaptığımızdan.
Evet.
Sen de kendi kısmından bahsetmek istersen eğer. Büyük bir mutlulukla seni dinlemeye şey yaparız yani.
Tabii. Evet, tamam. Ben de bahsedeyim.
Öncesinde bir şey söyleyeceğim.
Tabii.
Videonun <laughs> bir kısmında <laughs> hayır, videonun bir kısmında senin tavuk salatanın mükemmel olduğundan bahsediyorum.
Akıbeti için.
Bunun için izlersin hani artık.
<laughs> Onu da böyle altyazı olarak mı yazıyorsun?
<laughs> Mükemmeldi falan. Yok, tavuk güzel değildi ama onun baharatı güzeldi. Tavuk?
Teşekkür ederim.
<laughs>
<laughs> Ben yaptım hepsini ama yani.
Hayır, onu yapmasam. Ama yani.
Neyse, güzeldi sonuç olarak. Yani bence tecrübe etmeniz gereken bir lezzet. Oya bahsetmiştir zaten bu laboratuvarın ne amaçlarla nasıl kullanıldığını.
Kesinlikle bahsettim.
Ben de <laughs> kendi amacımdan bahsedeyim. Ben gıda işi yapıyorum. Gıda Ar-Ge süreçlerini bu laboratuvarda gerçekleştiriyorum. Aslında fonksiyonel baharat üreticisiyim ben, öyle söyleyebiliriz. Gıda atıklarını ileri dönüşümle yeniden gıda haline dönüştürüyorum.
Tamamen çevresel.
Aynen, sıfır atık felsefesiyle ve döngüsel üretimden hareketle biz aslında proseslerimizi kuruyoruz. Deyip böyle sıkıcı sıkıcı da anlatmak istemezdim ama böyle Oya bu sefer birazcık daha ciddi bir video çekmek istediğini, biraz daha böyle bilgilendirici olsun istediğini söylemişti ama.
Yok. Öyle bir şey.
Var mı?
Yani yo, sen nasıl konuşmak istersen Aysu, yani tamamen sana bağlı bu videonun akıbeti.
Yok. Tamam, zaten Oya çok eğlenceli kısmını doldurmuştur. Ben de birazcık böyle sizi şey yapayım, dinlendireyim.
Uyutmaya geldim yani. Dinlendireyim.
Yani tamam, ben senin kadar eğlenceli bir insan değilim nihayetinde yani.
Yok canım, hayır yani şimdi eğlenceden falan değil. Sen zaten videoma renk kattığın için, her zaman da renk katacağını bildiğim için şu an buradasın.
Ya. Çok teşekkür.
Elimi tut. <laughs> Ve sevgili arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bu tarz videoların daha fazla devam etmesini istiyorsanız beğen tuşuna basmayı ve sorularınız varsa yorumlarda bize belirtmeyi, aynı zamanda abone olmayı unutmayın. Bizi bilgilendirirseniz çok seviniriz. Laboratuvar vlogumuz şimdilik bu kadar.
Böyleyim yani. <laughs> Allah aşkına çok kafama güneş geçmiş gelmişim buraya.
Tamam, kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda falan görüşürüz.
The best is yet to come. Are you ready or not? Ready or not? Are you ready or not? The best is yet to come. Are you ready or not? Ready or not? Are